Bismillahirrahmanirrahim. Meyve Risalesinden altıncı mesele. Risale-i Nur'un çok yerlerinde izahı ve kat'î hadsiz hüccetleri bulunan iman-ı billah rüknünün binler külli bürhanlarından bir tek bürhana kısaca bir işarettir. Kastamonu'da lise talebelerinden bir kısmı yanıma geldiler. Bize Halikimizi tanıttır, muallimlerimiz Allah'tan bahsetmiyorlar dediler. Ben dedim, sizin okuduğunuz fenlerden her fen, kendi lisan-ı mahsusiyle mütemadiyen Allah'tan bahsedip Halik'i tanıttırıyorlar. Muallimleri değil, onları dinleyiniz. Mesela, nasıl ki mükemmel bir eczahane ki, her kavanozunda harika ve hassas mizanlarla alınmış hayattar macunlar ve tiryaklar var. Şüphesiz gayet maharetli ve kimyager ve hakim bir eczacıyı gösterir. Öyle de küre-i arz eczahanesinde bulunan dört yüz bin çeşit nebatat ve hayvanat kavanozlarındaki zihayat macunlar ve tiryaklar cihetiyle bu çarşıdaki eczahaneden ne derece ziyade mükemmel ve büyük olması nispetinde okuduğunuz fenni tıp mikyası ile küre-i arz eczahane-i kübrasının eczacısı olan Hakim-i Zülcelal'i hatta kör gözlere de gösterir, tanıttırır. Hem mesela nasıl bir harika fabrika ki binler çeşit çeşit kumaşları basit bir maddeden dokuyor, şeksiz bir fabrikatörü ve meharetli bir makinisti tanıttırır. Öyle de küre-i arz denilen yüz binler başlı, her başında yüz binler mükemmel fabrika bulunan bu seyyar makine-i Rabbaniye ne derece bu insan fabrikasından büyükse, mükemmelse, o derecede okuduğunuz fenni makine mikyası ile küre-i arzın ustasını ve sahibini bildirir ve tanıttırır. Hem mesela nasıl ki gayet mükemmel bin bir çeşit erzak etrafından celbedip içinde muntazaman istif ve ihzar edilmiş depo ve iaşe ambarı ve dükkan, şeksiz bir fevkalade iaşe ve erzak malikini ve sahibini ve memurunu bildirir. Öyle de her senede yirmi dört bin senelik bir dairede muntazaman seyahat eden, ve yüz binler ve ayrı ayrı erzak isteyen taifeleri içine alan ve seyahatiyle mevsimlere uğrayıp baharı bir büyük vagon gibi binler ayrı ayrı taamlarla doldurarak kışta erzakı tükenen biçare hayatlara getiren ve küre-i arz denilen bu rahmani iaşe ambarı ve bu sefine-i sübhaniye ve binbir çeşit cihazatı ve malları ve konserve paketleri taşıyan bu depo ve dükkan-ı Rabbani ne derece o fabrikadan büyük ve mükemmel ise, okuduğunuz veya okuyacağınız fenn-i iaşe mikyası ile o kat'iyette ve o derecede küre-i arz deposunun sahibini, mutasarrıfını, müdebbirini bildirir, tanıttırır, sevdirir. Hem nasıl ki dört yüz bin millet içinde bulunan ve her milletin istediği erzakı ayrı ve istimal ettiği silahı ayrı ve giydiği elbisesi ayrı ve talimatı ayrı ve terhisatı ayrı olan bir ordunun mucizekar bir kumandanı, tek başıyla bütün o ayrı ayrı milletlerin ayrı ayrı erzaklarını ve çeşit çeşit eslihalarını ve elbiselerini ve cihazatlarını hiçbirini unutmayarak ve şaşırmayarak verdiği o acip ordu ve ordugah şüphesiz bedahetle o harika kumandanı gösterir, takdirkârane sevdirir. Aynen öyle de zemin yüzünün ordugahında ve her baharda yeniden silah altına alınmış bir yeni orduyu sübhanide, nebatat ve hayvanat milletlerinden dört yüz bin nev'in çeşit çeşit elbise, erzak, esliha, talim, terhisleri gayet mükemmel ve muntazam ve hiçbirini unutmayarak ve şaşırmayarak bir tek kumandanı azam tarafından verilen küre-i arzın bahar ordugahı ne derece mezkûr insan ordu ve ordugahından büyük ve mükemmel ise, sizin okuyacağınız fenni askeri mikyası ile dikkatli ve aklı başında olanlara o derece küre-i arzın hakimini ve Rabbini ve müdebbirini ve kumandan-ı akdesini hayretler ve takdislerle bildirir ve tahmid ve tesbihle sevdirir.
Hem nasıl ki bir harika şehirde milyonlar elektrik lambaları hareket ederek her yeri gezerler, yanmak maddeleri tükenmiyor bir tarzdaki elektrik lambaları ve fabrikası şeksiz, bedahetle elektriği idare eden ve seyyar lambaları yapan ve fabrikayı kuran ve iştial maddelerini getiren bir mucizekar ustayı ve fevkalade kudretli bir elektrikçiyi hayretler ve tebriklerle tanıttırır, yaşasınlar ile sevdirir. Aynen öyle de bu alem şehrinde dünya sarayının damındaki yıldız lambaları, bir kısmı kozmografyanın dediğine bakılsa, küre-i arzdan bin defa büyük ve top güllesinden yetmiş defa süratli hareket ettikleri halde, intizamını bozmuyor, birbirine çarpmıyor, sönmüyor, yanmak maddeleri tükenmiyor. Okuduğunuz kozmografyanın dediğine göre, küre-i arzdan bir milyon defadan ziyade büyük ve bir milyon seneden ziyade yaşayan ve bir misafirhane-i rahmaniyede bir lamba ve soba olan güneşimizin yanmasının devamı için her gün küre-i arzın denizleri kadar gaz yağı ve dağları kadar kömür veya bin arz kadar odun yığınları lazımdır ki sönmesin ve onu ve onun gibi ulvi yıldızları gaz yağsız, odunsuz, kömürsüz yandıran ve söndürmeyen ve beraber ve çabuk gezdiren ve birbirine çarptırmayan bir nihayetsiz kudreti ve saltanatı, ışık parmaklarıyla gösteren bu kainat şehri muhteşemindeki dünya sarayının elektrik lambaları ve idareleri ne derece o misalden daha büyük, daha mükemmeldir. O derece de sizin okuduğunuz veya okuyacağınız fenni elektrik mikyası ile bu meşher-i azam-ı kainatın sultanını, münevvirini, müdebbirini, saniini, o nurani yıldızları şahit göstererek tanıttırır. Tesbihatla, takdisatla sevdirir, perestiş ettirir. Hem mesela nasıl ki bir kitap bulunsa ki, bir satırında bir kitap ince yazılmış ve her bir kelimesinde ince kalemle bir sure-i Kur'aniye yazılmış, gayet manidar ve bütün meseleleri birbirini teyit eder.
ve katibini ve müellifini fevkalade meharetli ve iktidarlı gösteren bir acip mecmua, şeksiz gündüz gibi katip ve musannifini kemalatıyla, hünerleriyle bildirir, tanıttırır. Maşallah, barekallah cümleleriyle takdir ettirir. Aynen öyle de bu kainat kitab-ı kebiri ki bir tek sahifesi olan zemin yüzünde ve bir tek forması olan baharda üç yüz bin ayrı ayrı kitaplar hükmündeki üç yüz bin nebati ve hayvani taifeleri beraber birbiri içinde yanlışsız, hatasız, karıştırmayarak, şaşırmayarak, mükemmel, muntazam ve bazen ağaç gibi bir kelimede bir kasideyi ve çekirdek gibi bir noktada bir kitabın tamam bir fihristesini yazan bir kalem işlediğini gözümüzle gördüğümüz bu nihayetsiz manidar ve her kelimesinde çok hikmetler bulunan şu mecmuayı kainat ve bu mücessem Kur'an-ı Ekber-i Alem, mezkûr misaldeki kitaptan ne derece büyük ve mükemmel ve manidar ise, o derecede sizin okuduğunuz fenni hikmetül eşya ve mektepte bil fiil mübaşeret ettiğiniz fenni kıraat ve fenni kitabet geniş mikyaslarıyla ve dürbün gözleriyle bu kitab-ı kainatın nakkaşını, katibini hadsiz kemalatı ile tanıttırır. Allahu Ekber cümlesiyle bildirir. Sübhanallah takdisiyle tarif eder. Elhamdülillah senaları ile sevdirir. İşte bu fenlere kıyasen yüzer fünundan her bir fen geniş mikyası ile ve hususi aynası ile ve dürbinli gözüyle ve ibretli nazarı ile bu kainatın Halik-i Zülcelal'ini esmasıyla bildirir, sıfatını, kemalatını tanıttırır. İşte bu muhteşem ve parlak bir bürhan-ı vahdaniyet olan mezkûr hücceti ders vermek içindir ki, Kur'an-ı Mucizül Beyan çok tekrar ile en ziyade Rabbü's semavati vel ard ve halakas semavati vel ard ayetleriyle Halikimizi bize tanıttırıyor.
Diye o mektepli gençlere dedim. Onlar dahi tamamıyla kabul edip tasdik ederek, hadsiz şükür olsun Rabbimize ki tam kutsi ve aynı hakikat bir ders aldık. Allah senden razı olsun dediler. Ben de dedim, İnsan binler çeşit elemler ile müteellim ve binler nevi lezzetler ile mütelezziz olacak bir zihayat makine ve gayet derece acziyle beraber hadsiz maddi manevi düşmanları ve nihayetsiz fakriyle beraber hadsiz zahiri ve batıni ihtiyaçları bulunan ve mütemadiyen zeval ve firak tokatlarını yiyen bir biçare mahluk iken, birden iman ve ubudiyetle böyle bir padişah-ı Zülcelal'e intisap edip, bütün düşmanlarına karşı bir noktayı istinat ve bütün hacatına medar bir noktayı istimdat bularak, herkes mensup olduğu efendisinin şerefiyle, makamıyla iftihar ettiği gibi, o da böyle nihayetsiz kadir ve rahim bir padişaha iman ile intisap etse ve ubudiyetle hizmetine girse ve ecelin idam ilanını kendi hakkında terhis tezkeresine çevirse, ne kadar memnun ve minnettar ve ne kadar müteşekkirane iftihar edebilir, kıyas ediniz. O mektepli gençlere dediğim gibi, musibetzede mahpuslara da tekrar ile derim, onu tanıyan ve itaat eden zindanda dahi olsa bahtiyardır. Onu unutan saraylarda da olsa zindandadır, bedbahttır. Hatta bir bahtiyar mazlum idam olunurken bedbaht zalimlere demiş, ben idam olmuyorum, belki terhis ile saadete gidiyorum. Fakat ben de sizi idam-ı ebedi ile mahkum gördüğümden sizden tam intikamımı alıyorum. La ilahe illallah diyerek sürur ile teslimi ruh eder. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Hüve nüktesi. Bismihi sübhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Çok aziz ve sıddık kardeşlerim, Kardeşlerim, La ilahe illahu ve kul huvallahu deki huve lafzında yalnız maddi cihette bir seyahat-ı hayaliye-i fikriyede hava sahifesinin mütalası ile ani bir surette görünen bir zarif nükte-i tevhidde, meslek-i imaniyenin hadsiz derece kolay ve vücub derecesinde suhuletli bulunmasını ve şirk ve dalaletin mesleğinde hadsiz derece müşkilatlı, mümteni binler muhal bulunduğunu müşahede ettim. Gayet kısa bir işaretle o geniş ve uzun nükteyi beyan edeceğim. Evet, nasıl ki bir avuç toprak, yüzer çiçeklere nöbetle saksılık eden kabında, eğer tabiata, esbaba havale edilse lazım gelir ki, ya o kapta küçük mikyasta yüzer, belki çiçekler adedince manevi makineler, fabrikalar bulunsun veyahut o parçacık topraktaki her bir zerre, bütün o ayrı ayrı çiçekleri muhtelif hasiyetleriyle ve hayattar cihazatı ile yapmalarını bilsin. Adeta bir ilah gibi hadsiz ilmi ve nihayetsiz iktidarı bulunsun. Aynen öyle de emir ve iradenin bir arşı olan havanın, rüzgarın her bir parçası ve bir nefes ve tırnak kadar olan hüve lafzındaki havada, küçücük mikyasta, bütün dünyada mevcut telefonların, telgrafların, radyoların ve hadsiz ve muhtelif konuşmaların merkezleri, santralleri, ahize ve nakileleri bulunsun ve o hadsiz işleri beraber ve bir anda yapabilsin veyahut o hüvedeki havanın, belki unsuru havanın her bir parçasının her bir zerresi, bütün telefoncular ve ayrı ayrı umum telgrafçılar ve radyo ile konuşanlar kadar manevi şahsiyetleri ve kabiliyetleri bulunsun ve onların umum dillerini bilsin ve aynı zamanda başka zerrelere de bildirsin, neşretsin. Çünkü bilfiil o vaziyet kısmen görünüyor ve havanın bütün eczasında o kabiliyet var. İşte ehli küfrün ve tabiyyun ve maddiyunların mesleklerinde değil bir muhal, belki zerreler adedince muhaller ve imtinalar ve müşkilatlar aşikare görünüyor. Eğer Sani-i Zülcelal'e verilse, hava bütün zerratı ile onun emirber neferi olur.
bir tek zerrenin muntazam bir tek vazifesi kadar kolayca hadsiz külli vazifelerini Halık'ının izniyle ve kuvvetiyle ve Halık'a intisap ve istinad ile ve saniinin cilve-i kudreti ile bir anda şimşek süratinde ve hüve telaffuzu ve havanın temevvücü suhuletinde yapılır. Yani kalemi kudretin hadsiz ve harika ve muntazam yazılarına bir sahife olur. Ve zerreleri o kalemin uçları ve zerrelerin vazifeleri dahi kalemi kaderin noktaları bulunur. Bir tek zerrenin hareketi derecesinde kolay çalışır. İşte ben La ilahe illahu ve kul huvallahu deki hareketi fikriye ile seyahatimde hava alemini temaşa ve o unsurun vazifesini mütalaa ederken bu mücmel hakikatı tam vazıh ve mufassal ve aynel yakin müşahede ettim ve hüvenin lafzında, havasında böyle parlak bir bürhan ve bir lem'ayı vahidiyet bulunduğu gibi, manasında ve işaretinde gayet nurani bir cilve-i ehadiyet ve çok kuvvetli bir hücceti tevhid ve hüve zamirinin mutlak ve mübhem işareti hangi zata bakıyor işaretine bir karine-i taayyün o hüccette bulunması içindir ki hem Kur'an-ı Mucizül Beyan hem ehli zikir makamı tevhidde bu kutsi kelimeyi çok tekrar ederler diye ilmel yakin ile bildim. Evet, mesela bir nokta beyaz kağıtta iki üç nokta konulsa karıştığı ve bir adam muhtelif çok vazifeleri beraber yapmasıyla şaşıracağı ve bir küçük zihayata çok yükler yüklenmesiyle altında ezildiği ve bir lisan ve bir kulak aynı anda müteaddit kelimelerin beraber çıkması ve girmesi, intizamını bozup karışacağı halde aynel yakin gördüm ki, Hüve'nin anahtarı ile ve pusulası ile fikren seyahat ettiğim hava unsurunda her bir parçası, hatta her bir zerresi içine muhtelif binler noktalar, harfler, kelimeler konulduğu veya konulabileceği halde karışmadığını ve intizamını bozmadığını, hem ayrı ayrı pek çok vazifeler yaptığı halde hiç şaşırmadan yapıldığını ve o parçaya ve zerreye pek çok ağır yükler yüklendiği halde hiç zaaf göstermeyerek geri kalmayarak intizam ile taşıdığını, hem binler ayrı ayrı kelime, ayrı ayrı tarzda, manada, o küçücük kulak ve lisanlara kemali intizamla gelip çıkıp hiç karışmayarak, bozulmayarak o küçücük kulaklara girip o gayet incecik lisanlardan çıktığı ve o her zerre ve her parçacık bu acip vazifeleri görmekle beraber kemali serbestiyet ile cezbedarane hal dili ile ve mezkûr hakikatin şehadeti ve lisanı ile La ilahe illahu ve kul huvallahu ehad deyip gezer ve fırtınaların ve şimşek ve berk ve gök gürültüsü gibi havayı çarpıştırıcı dalgalar içerisinde intizamını ve vazifelerini hiç bozmuyor ve şaşırmıyor ve bir iş diğer bir işe mani olmuyor. Ben aynel yakin müşahede ettim. Demek ya her bir zerre ve her bir parça havada nihayetsiz bir hikmet ve nihayetsiz bir ilmi, iradesi ve nihayetsiz bir kuvveti, kudreti ve bütün zerrata hakim-i mutlak bir hassaları bulunmak lazımdır ki bu işlere medar olabilsin. Bu ise zerreler adedince muhal ve batıldır. Hiçbir şeytan dahi bunu hatıra getiremez. Öyleyse bu sahife-i havanın hakkal yakin, aynel yakin, ilmel yakin derecesinde bedahetle Zat-ı Zülcelal'in hadsiz gayri mütenahi ilmi ve hikmetle çalıştırdığı kalemi kudret ve kaderin mütebeddil sahifesi ve bir levh-i mahfuzun alemi tegayyürde ve mütebeddil şuunatında bir levh-i mahv isbat namında yazar bozar tahtası hükmündedir. İşte hava unsurunun yalnız nakli asvat vazifesinde mezkûr cilve-i vahdaniyeti ve mezkûr acayibi gösterdiği ve dalaletin hadsiz muhaliyetini izhar ettiği gibi, unsur-u havayinin sair ehemmiyetli vazifelerinden biri de elektrik, cazibe, dafia, ziya gibi sair letaifin naklinde şaşırmadan, muntazaman asvat naklindeki vazifeyi gördüğü aynı zamanda, bu vazifeleri dahi gördüğü aynı zamanda, bütün nebatat ve hayvanata teneffüs ve telkih gibi hayata lüzumu bulunan levazımatı kemali intizam ile yetiştiriyor.
emir ve irade-i ilahiyenin bir arşı olduğunu kat'î bir surette ispat ediyor. Ve serseri tesadüf ve kör kuvvet ve sağır tabiat ve karışık hedefsiz esbab ve aciz, camit, cahil maddeler bu sahife-i havaiyenin kitabetine ve vazifelerine karışması hiçbir cihetle ihtimal ve imkanı bulunmadığını aynel yakin derecesinde ispat ettiğini kat'î kanaat getirdim. Ve her bir zerre ve her bir parça lisan-ı hal ile La ilahe illahu ve kul huvallahu ehad dediklerini bildim. Ve bu huve anahtarı ile havanın maddi cihetindeki bu acayibi gördüğüm gibi, hava unsuru da bir hüve olarak alemi misal ve alemi manaya bir anahtar oldu. Mütebakisi şimdilik yazdırılmadı. Umuma binler selam.